Başkan Çağrı Kılıç, üye Bayram Şenyüz, üye Hülya Tombul, üye Cemil Sukas oylarınıza sunuyorum.
İl başkan adayım, ilçe başkanlarım, Salıpazarımızın bu güzesine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Üçüncü kongresine hazırlanırken ilçemiz içerisinde ve ilçemize bağlı mahallelerde üye çalışmalarımızı yaparak üye sayımızı arttırmak için gerekli gayreti göstererek partimize yeni üyeler kazandırdık.
Değerli başkanım, milletimizi umutsuzluğa mahkum eden, ülkemizi derin bir krize sürükleyen, bugünlerimizi tahrip, geleceğimizi tehdit eden kirli bir düzenle mücadele etmek için bir yola çıktık. Çıktığımız bu kutlu yolda milletimizin sevgisi, desteği ve teveccühüyle her geçen gün başarıya bir adım daha yaklaşıyor. Sizlerin kıymetli çalışmaları, özverisi ve fedakarlığıyla daha da güçleniyoruz. Yürekten teşekkür ediyor. Kongrenizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yüce Allah gayretlerimizi ibadet saysın. En içten sevgi ve saygılarımla. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener. Sayın İlçe Başkanım, mevcut ilçe başkanım ve ilçe başkan adayım Şakir Şahin Bey'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Başkanlarım, çok kıymetli misafirlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Olağan kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Memleket sevdalısı, doğruluğu şiar edinmiş cesur yürekli dava arkadaşlarımla Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in önderliğinde 2017 yılında İYİ Parti'yi kurduk. O günlerde yapılan tüm engellemelere rağmen çok kısa zamanda tüm yurtta olduğu gibi Salıpazarı ilçemizde yol arkadaşlarımın desteğiyle birlikte teşkilatımızı oluşturduk.
Öncelikle gösterilen bütün zorluklara direnen ve bugünlere gelmemize vesile olan dava arkadaşlarımıza huzurunuza teşekkür ediyorum. Yapılan sayısız suçlama, manipülasyon ve baskı neticesinde yönetim kurmakta bile güçlük çekilirken aradan geçen 5 yıl sonra bugün başkanım ben de yönetime girmek istiyorum, ben de görev almak istiyorum diyen arkadaşlarımın görünce duygularımı size ifade etmek istiyorum. 5 yıl önce bana bu görevi tevdi edilen, sonra atama ve kongrede seçimlere görevimi aralıksız sürdürdüm ve partimize gerek ilçemde gerekse diğer mecralarda en iyi şekilde temsil etmeye, örnek olmaya çalıştım. İYİ Parti'nin temel felsefesi, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in de sürekli ifade ettiği gibi vatanımızla, bayrağımızla, inancımızla derdi olmayan ve bu ülke için iyi şeyler düşünen, yapan herkesi kucaklamak ve birlikte yol yürümekten, bayrağımızı, toprağımızı, değerlerimizi kabul etmeyen hiç kimseyle özellikle bu ülkenin bölünmesi için silaha sarılan terör örgütleri ve onların destekçileri, halkı kin ve nefret yoluyla ayrıştırmaya çalışanlara bir arada olmamız asla mümkün değil. Bunu gönülden sizlere söylüyorum, kalben. İYİ Parti İlçe Başkanı, ben kardeşiniz olan benim ömrüm şiddet ve terör eylemlerine karşı mücadeleye geçti. 1980 yılında 2005 yılına kadar 25 yıllık emniyet teşkilatı hizmetimde Güneydoğu'da PKK silah terör örgütleriyle İç Anadolu'da insanları domuz bağlayıp öldüren silahlı Hizbullah terör örgütleriyle ülkenin çeşitli yerlerinde yapılanan sol örgüt, silahlı örgütlerle mücadelem geçti. Asılsız ve aşağılık suçlamalarla şiddetli kınıyorum. Her şeyden evvel benim partime böyle bir yolda olsaydı onlarla da önce ben mücadele ederdim. Saygıdeğer halkımızın da doğruları iyice araştırmalarını ve gerçeklerini manada kim hain, kim vatansever bunun tek kanaldan dinlemek yerine farklı görüşlerdeki insanlar da dinleyerek tespit etmelerini rica ediyorum. Kuruluşumuzdan bugüne bizi FETÖ ile PKK ile ortak gösterilen perde arkasında neler yapıldığını hepimiz biliyoruz. En son bu hafta terör örgütünün mecliste uzantılı dedikleri HDP ile pazarlık masası oturan biz değiliz. İYİ Parti sadece ve sadece bu ülkenin menfaatleri düşünen ve tüm vatandaşlarını makul de buluşturmaya gayret eden güçlü kadroları ile her alanda projeleri üretip çözüm önerileri sunan bir partidir.
Ve derdi Türkiye olan herkesle değerleri o doğrular üzerinde işbirliği yapmaya hazır, yıkıcı değil, yapıcı siyaset benimlemiş bir anlayış içerisindeyiz. Kıymetli dava arkadaşlarım, İYİ Parti ilçe başkanlığı süresinde ilçemizde yerel seçimde geçirdik. Ahlaklı, saygın ve seviyeli bir seçim propagandası yaptık. Rakibimiz olan şu an aramızda bulunmayan belediye başkanımız Sayın Akgül de aynı hassasiyet davrandığı için kendilerine teşekkür ederim. Seçim süreci içinde aşağılayıcı kişilik hakları saldırmadan, belden aşağıya vurmadan ilkeli bir seçim atlattık. İktidar gücü ve ikinci dönem belediye başkanlık avantajlarını bize kullanarak tabii ki bizi yendi. Sayın Başkanımızı tebrik ediyoruz ama artık sıra bizde. Az kaldı Sayın Başkanım. Tabii ki hepimizin ortak derdi Salıpazarı. Seçim kazanılır, kaybedilir. Bu yarışın doğasında vardır. Kaybetsek de kazansak da. İlkeli onurlu olmasından yanayım. Hepimizin arzusu sonunda kazanan Salıpazarı olsun. Siyasetimizi yapalım ama Salıpazarı'nın menfaatleri doğrultusunda güç birliği yapalım. Burası küçük bir ilçe. Herkes birbirini tanıyor. İç içeyiz. Düğünlerimizde, davetlerimizde katılıp her gün yüz yüze bakıyoruz. Ben ilçemde kuruluşu bulan ilçe başkanlarımıza da huzurunuzda sesleniyorum. Hep birlikte insanları kucaklaşalım. Kırmadan, dökmeden siyaset yapalım. Biz barışık olursak ilçede kimse kavgalı olmaz. Bizler temsil makamında örnek kişileriz. Biz iddialıyız. Genel başkanımızın da önderliğinde güçlü, liyakatli kadrolar ve her geçen gün büyüyen güçlü, iyilerin iktidarı yönetecek bir Türkiye için başta genel merkezimiz olmak üzere il ve ilçe teşkilatlarımız ile var gücümüzle çalışıyoruz. Tek derdimiz ülkemiz kazansın. Hepinize saygıyla sunuyorum. Kongremiz ilçemize ve ülkemize hayırlı olsun temennisi. Şöyle olağan kongremiz ilçemize, ülkemize, vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oyumu atıyorum ilk.